Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese merhaba. Yani bir dönem boyunca sizlerle paylaştım. Arkadaşlar dedik bugün 5 tavuğu yumurtalarını arıyoruz. Yabana karşı mücadele ediyoruz. Doğada 5 tavuğu yumurtalarını bulmak için sonsuz efor sarf ediyoruz. Spor yaptık, koştuk, mücadele verdik. Yılanlar yutuyordu yumurtaları. Ağızlarından aldık bazılarını. Sansara kaptırdık. Tilki yedi. Ya yumurtaların başına gelmeyen kalmadı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ama tabii <clears throat> o kadar yumurtaların başına kötü, talihsiz olaylar gelse de doğaya saygı duyduk. Bizim için en önemlisi buydu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bence duymuş olduğumuz saygının da emeğin karşılığını aldığımızı düşünüyorum. Tabi bunların bu 5 tavuğu yavrularının her geçen günü benim için çok kıymetli. Bir önceki videomda söyledim, bir 7 veya 8 tane kayıp yaşadığımı belirteyim arkadaşlar. Hava soğuduğu için kümelenme yaptılar. Normalde de ben zaten çok dikkat ediyorum kümelenme yapmamaları için. Ayırıyorum, bölüyorum hepsini. Ama bir yarım saatlik bir gecikme sonucunda maalesef bir 7-8 tane soğuktaki kümelenme sonucundan dolayı kaybedildi arkadaşlar. Vardır bunda da bir hayır diyorum tabii ki. Onu belirteyim. Ama tabii elimizde kalanlara bundan sonra daha dikkatli bakacağız. Çünkü gerçekten hatra sayılır bir 5 tavuğu yavrum var arkadaşlar. Seneye mükemmel böyle bir yumurta verimi olacaktır. Ne kadar dişi var, ne kadar erkek var, bunların ayrımını ikinci aydan sonra yapacağım zaten. Ondan dolayı ama seneye eminim ki çok ciddi anlamda yumurta yapacakları için ve benim de arazide bu senenin en az 20 katı daha fazla arazide dolaşmam gerekecek. Bizi zor günler ama heyecanlı böyle yabanla ilgili birçok sizle paylaşabileceğim anı oluşacağına eminim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben yeniden belki daha önceki videoları izlemeyen arkadaşlarımız varsa onlara 5 tavuğunun bu yumurtadan çıkış süresi ve çıkış süresinden sonraki bir aylık bölümü şöyle kısaca bir anlatmak istiyorum. 5 tavukları hep söylüyorum, keneyle mücadelede en güçlü ve en etkili kanatlılar arkadaşlar. Ama 5 tavukları eğer alıştırmazsanız, kapatmazsanız Folluklara yumurta yapmayı sevmezler. Bu folluklara yumurta yapmayacaklar için de emin olun sizi bol bol yoracaktır. Çünkü doğada ağaçların altlarında, çalıların arasında, kaya diplerinde böyle sık otlukların olduğu her noktada beç tavuğu yumurtasına rastlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada da bakın bizim Amerikan ördeğinin üzerine bir tane yavru çıkmış. <laughs> Onu annesi zannediyor büyük ihtimal. O da hiç. Harika işte arkadaşlar. Doğal görüntüler bunlar. Evet, dediğim gibi her noktada yumurtayla karşılaşabilirsiniz. Karşılaşmış olduğunuz yumurtalarda her zaman söylüyorum, erken davranmanız lazım. Çünkü erken davranmazsanız yılanlar beç tavuğu yumurtalarını çok severler. Normal tavuk yumurtasından bir tık daha küçüktür ve bir normal boyuttaki yılanın yutması da daha kolaydır arkadaşlar. Evet, bu süreçten sonra biz yılanlardan ve sansarlardan önce davranabilirsek ve yumurtaları alırsak arkadaşlar, ben beç tavuklarının yumurtalarını Hint tavuklarımın altına koyuyorum. Çünkü Hint tavukları gerçekten çok hızlı gulka geliyorlar. Tamamen kuluçka makinesi görevi yapıyorlar. Ve yavrulara da çok iyi baktıklarını belirtebilirim arkadaşlar size. Onun için ben kuluçkaya yatırdıktan arkadaşlar 26 ile 28. gün arasında bu beç tavuğu yavruları dünyaya geliyor. Beç tavuğu yavrularınızı bir tavuğun altına koymuş iseniz ve 26 ile 28. günde beç tavuğu yavruları çıkmış ise hemen ne yapmamız lazım? Bir gün arkadaşlar follukta durması gerektiğini sizlere söylemek istiyorum. Neden bir gün follukta durmalı? Beç tavuğu yavruları çok güçsüz oluyorlar. Annelerin mutlaka ve mutlaka onları bir gün daha ısıtıp böyle kendilerine gelmesi için mutlaka bir gün daha kalmaları gerektiğini follukta annelerle birlikte sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bir gün bekledikten sonra dar olmayacak ama çok da geniş bir alanı tavsiye etmiyorum. Çünkü tavuk bu sefer geniş alanlı bir odaya koyarsanız beç tavuğu yavruları ya inanın hindi yavrusundan bile hassas. Böyle dışarıda bir 3 dakika 5 dakika arkadaşlar bir soğuk aldığı zaman onları kurtarmamızın imkanı yok. Zaten o düşkünlüğe bir vurduğu dakika, şu anda bile benim kanatlarım bakın 2 gündür çok soğuktu. Beç yavruları soğuktan etkilendi ve kanatları düştü arkadaşlar. Onu belirteyim. Bugün hava Allah'tan sıcak ki toparladılar. Yeniden yayılıma başladılar. Onu söyleyeyim. Ne kadar hassas olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Onun için çok geniş bir alana koyarsanız tavuğun altından çıkmış beçleri, tavuk sürekli dolaşmak isteyecektir. Civcivlerini besleme refleksiyle. Bu sefer o civcivlerin üşüdüğünü anlayamayacaktır Hint tavuğu. Ve bu sebepten dolayı da oradan soğuğu kaptığı dakika, o vücuduna işlediği dakika soğuk gerçekten o beçi kurtarma şansınız yok arkadaşlar. Onu belirteyim size.
Bundan dolayı ne yapıyoruz? Çok geniş bir odaya değil, çok dar bir odaya da değil. Böyle 1 metrekarelik, 1,5 metrekarelik bir alana 5 tavuğu ve yavrularını koyarsak ve 20 gün civarında burada annesiyle birlikte kalırlarsa arkadaşlar o 5 tavuklarını yaşatma ihtimaliniz daha da çok yükselecek. 20. günden sonra arkadaşlar kanat yapıları da oluşmaya başlayacaktır. Bu kanatlarla birlikte niye söylüyorum doğaya niye salalım? Çünkü yaban hayatta dışarıda oluşabilecek bütün tehlikelere karşı beçlerin kendini koruyabileceği en, en önemli özelliği onların uçabilme kabiliyetidir. Bu sebepten ötürü arkadaşlar 20. günden sonra beçleri anneleriyle birlikte dışarıya salabiliriz. Çünkü artık yavaş yavaş yerden 1 metre yükselebilecek uçuş kabiliyetine erişmiş olacaklardır. Şu anda bu görmüş olduğunuz beçler bir tehlike anında bir 5 metre civarında uçabilecek kabiliyete sahip olduğunu bilmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, 5 tavuğu yavrularını konuşurken Musab kardeşim geldi. Musab hiçbir şey demez. Bak bugün bunu da yayınlayacağım. Ne haber?
Selamünaleyküm. Bayramınız mübarek olsun abi.
Aleykümselam. Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Ne yaptın yenge falan çocuklar?
Onları bıraktım. Malum fındık mevsimi.
Ha sen geri mi dönüyorsun?
He, geri dönüyorum.
Tek başına.
He, hep taşıma dönüyorum.
Vallahi.
Onlar da nasipse okullar açacağı zaman ya ben almaya gideceğim ya da kayınpeder getirecek.
O zaman gelecekler. Anladım.
Ha.
Getirecek, iyi. Arkadaşlar Musab'la da size dediğim gibi bu da Musab bizi YouTube'dan tanıştık.
Gönüldaşımız bu iş.
Aynen aynen, sağ olsun. Tanıştık, o da eşi Fatsalı. Geçen de bir selam yollamıştım zaten. Geldi. Şimdi bugün yine bir ziyaretimize uğradı.
Ondan da selam var abi.
Valla bizim hep söylüyorum Musab, herkese başımızın üzerinde yeri var. Herkesi bekliyoruz çiftliğimize. Bugün de buraya kim geldi diye yine söyleyeceğim.
Eyvallah.
Çok güzel bir adam geldi ama yine söylemeyeceğim. Bir sonraki videoda söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Misafirimize burada da güzel bir video oldu. Arkadaşlar ben Musab'la biraz sohbet edeceğim. Yola gidecektir. Beç yavrularını çekmeye ve onları anlatmaya devam edeceğiz. Musab'cığım el sallayabilirsin. Söylemek istediğim bir şey var mı? Onu söyleyeyim.
Bu hakikaten
Benimle ilgili, kanalla ilgili, kanatlarla ilgili her şey olabilir.
videolara gerçekten zevkle izliyoruz. Bu kanatlı işi, tavuk, kaz vesaire hakikaten gönül işi. Yani para versen zor yapılır.
Eyvallah.
Ayrıca benim dedem de fason tavukçuluk yapıyor. Bu broiler et tavukçuluğu yapıyor. Bu şekilde yapmak sevmezsen hayatta katlanılmaz.
Katlanılmaz değil mi? Doğru söylüyorsun.
Ve biz de ben Balıkesir'denim, Ercan abim buralı.
Aynen değil mi?
Gönül birliği olmasa Allah bizi buluşturmaz.
Buluşturmaz. Doğru söylüyorsun.
Ben böyle düşünüyorum.
Eyvallah. Allah razı olsun Musab.
Cümleten herkese hayırlı bayramlar.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Teşekkürler kardeşim. Arkadaşlar, YouTube'a teşekkür ediyoruz. Yine YouTube sayesinde tanışmış olduğumuz, gördüğünüz gibi Musab kardeşimi yolcu ettim. Ona 5 tavuğu yumurtası hediye ettik. İnşallah hayırlısıyla 13 tane yumurtasını da çıkartır. Onlara baktıkça da bizi hatırlar. Unutacağını da düşünmüyorum zaten. Gelelim bizim 5 tavuğu yavrularımız arkadaşlar. İşte anneleri, onlar peşinde. Doğaya da saldık. Gayet hareketliler. Nerede kaldığımı da unuttum Musab gelince. Ama şöyle söyleyeyim, bunların doğumlarından bahsediyorduk. O süreçte 26 ile 28 gün sonra yumurtadan çıktıktan sonra bir gün demiştim. Bir kapalı alanda böyle 1,5 metrekarelik bir alanda annesiyle birlikte kalması en uygunudur arkadaşlar. Onu belirteyim. Veya bakacaksanız da bir kapalı kutu ve ışık sallandırmalı sistemle sürekli ışığın açık olmasıyla birlikte yavruların üşümeyeceği bir ortam yaratılarak da yaşatılabilir 5 tavuğu yavruları. Ama hep söylüyorum, çok hassas ve çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer adetli 5 tavuğu yavrusu üretiyorsanız arkadaşlar, üretmeye bir şeyiniz varsa, hevesiniz varsa burada da yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi akşamları üst üste çıkıp kümelenmelerini engellemek olacaktır. Eğer kümelenmelerini engellerseniz bunlar nefes alma problemi yaşar, engellerseniz yaşamaz ve hayatlarına devam ederler. Ama burayı şey yaparsanız arkadaşlar, ihmal ederseniz emin olun çok fazla 5 tavuğu yavrusunun ziyan olduğunu göreceksiniz ki kimse böyle bir şeyin olmasını istemez. Zaten onlara kılavuz olan bir anne tavukla birlikte bahçede salmış olduğunuz 5 tavuğu yavrularınız çok sağlıklı ve hızlı bir şekilde büyüyeceklerdir. Bu şekilde büyüdüklerinde gerçekten ya beşler ne kadar mutluysa o kadar size faydalı arkadaşlar. Ne kadar mutluysa o kadar faydalı. Zaten belli bir dönemde de 5 tavukları böyle gezerler ise gezdikten sonra da kanatları çıkacaktır. Daha çok hızlı. Kanatlarının çıkmasıyla birlikte arkadaşlar yavaş yavaş kümesi terk etmeye başlarlar. Eğer ağaç dallarının tadını alırlarsa oradan bir daha kümese sokmanız da çok zordur. Alıştırmanız. Onu belirteyim çünkü yarı yaban hayvanlar. Bugün ben aynı örneği ördekler için de veriyorum. Çünkü ördeklerim şu anda suya girmeyen yavrular var. Suyun tadını alsınlar. Emin olun sürekli suya gireceklerdir. Bu da onun gibi bir şey. 5 tavuğu yavruları da arkadaşlar eğer ağaçların tadını alırlarsa bir daha geri dönmeyeceklerini bilmenizi isterim. Ama ben 5 tavuklarının yavrularının yanında hep böyle anaçlar tutuyorum ki onları Dağa gitmesini ve oralarda kaybolmasını önlemek amacıyla hepsinin bir tane anası var. Çünkü beç tavukları aldığı zaman başını basıp gidebiliyor. Ama tavukla büyüdükleri zaman o bölgeye çok daha fazla sadık olduklarını bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu küçük yavrular 2 ay sonra şu karşıda görmüş olduğunuz genç beç yavrusunun cüssesine kavuşacak. Renkleri de tamamen değişecek. Daha koyulaşacak ve beyazları çıkacak. İşte yan yana da yattılar. Kış yavrusuyla yaz yavruları yan yana. Evet. Çok da hızlı büyüyorlar arkadaşlar. Ya yeter ki şu belli bir dönemi atlatalım. Gerçekten biraz kuvvetlendikten sonra da ya beç tavuğuna daha hiçbir şey olmuyor. Bağışıklık sisteminden de bahsedecek olursam acayip güçlü hayvanlar ama ne zaman şu gençliğe geldikten sonra hiç korkmayın arkadaşlar. Onu belirteyim. Ama eğer o gençliğe gelene kadar yine de dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Evet, bunlar da anaçlar. Tabii onlar onun yavruları olduğunu bilmiyorlar. Ben onların yumurtasını topladım. Bu Hint tavuğumuzu da çıkarttı. Ya bugün yine söyleyeceğim, garip bir şekilde şöyle bir tane Amerikan ördeğin beç yavrusunu ağzına aldı. Bir an yutacak diye gerçekten aklım gitti ama şükürler olsun. Sonra ben böyle kış kış deyince ondan sonra bıraktı yavruyu. Ben de rahat bir nefes aldım. Bir daha buraya da bakmak istiyorum. <clears throat> Bunlar daha kanatları tam çıkmamış beç yavruları. Ya tahminime göre bunları da kontrollü bir şekilde yarın salmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü benim kontrolümde olurlarsa başlarına bir şey geleceğini düşünmüyorum. Onun için bunların da artık burada son günü. Yarından itibaren doğanın, pörtü, böceğin, eşinmenin tadını çıkartacaklar. Onlara da bu özgürlüğü sağlayacağım. Evet arkadaşlar, beç yavruları büyüyor. Beç yavruları büyüyecek. Zorlu bir kış geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi yaz ayındayız. Rahat rahat videolarımızı, çekimler yapıyoruz. Kanatlarımızı sizinle paylaşıyorum. Ama kış ayında bakalım bu kanatlar nasıl yaşıyorlar? Ne zorluklar yaşıyorlar? Bunları da sizlerle paylaşacağım, onu söyleyeyim. Her yazın bir kışı varsa zorlu geçecek bir kış var. O kışın sonunda zaten o güneşi gördükten sonra da arkadaşlar o yumurta toplamanın zevki çok ayrı. Çünkü bir mücadele veriyorsunuz. Her madalyonun bir arka yüzü vardır. Şu anda herkes Kanatlara çok keyifli ve rahat bir şekilde bakıyordur. Allah hepsine de böyle gani gani böyle kanat çırpmak nasip etsin. Ama arkadaşlar kış ayını geçirmek çok önemli. Zorlu bir kış beni bekliyor çünkü 200'ün üzerinde beç tavuğu yavrusu büyümüş olacak. Şu anda yani belli bayağı bir miktarda Amerikan ördeği var. Bunun yanında tavuklar var, kazlar var. Evet, zorlu bir kış geçireceğiz ama o güneşi hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Kış ayında kanatlarında nasıl olduklarını da sizlerle paylaşacağım. Allah bize güç, sabır ve nefes almayı nasip etsin. O hepsini de teker teker hep birlikte videolarımızı çekip sizlerle paylaşıyor olacağım. Onu bilmenizi isterim. Şimdi buradan da şöyle baktığımız zaman yeni beç yavruları, yine bir tane anne beç birlikte hareket ediyorlar. Normal horozumuz da orada. Onları sonuçta ne olursa olsun birisi çok ciddi anlamda ses çıkarttığı zaman horozumuz da koruma içgüdüsüyle hemen hareket ettiğini bilmenizi isterim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beç yavrularımızı sizlerle paylaştık. Bir önceki videoda da çiftliğimizi ziyaret eden bir tane kardeşimiz buraya geldi. Bize destek verdi sağ olsun. Misafirimiz oldu. Kim olduğunu söyleyecektim ama maalesef videonun sevdasına kapıldık ve <clears throat> öyle kaldı. Ama sağ olsun var olsun 10 numara bir adammış. İyi ki de tanıştım. Size de bir sonraki videoda bunu paylaşacağım. Şu an söylemek istemiyorum. Onun için yani aralarda görülmeyebilir kim oldu. Bundan sonraki videoda, videonun başında zaten kim olduğunu sizle paylaşıp onunla da konuştuğumuz hem sohbeti aktaracağım hem de ona da teşekkür edeceğim arkadaşlar. Hepiniz sağ olun, var olun. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ediyorum. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. En kısa sürede yeni videolarla görüşmek üzere.